Merhaba arkadaşlar, Sevim'li Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, çok lezzetli kabak mücver tarifi yapacağım. Evet arkadaşlar, 2 adet kabağımızı güzelce rendeliyoruz. Evet, kabağımı rendeledim ve güzelce suyunu sıkacağım. Evet arkadaşlar, kabağımın suyunu sıktım ve soğanla sarımsağımı ince ince doğrayacağım. Ben yeşil soğan tercih ettim. Siz kuru soğan, kuru sarımsak da doğrayabilirsiniz. İkişer adet kullandım. İnce bir şekilde sarımsağımızı doğruyoruz. Evet, şimdi de soğanı doğruyorum arkadaşlar. Güzelce doğrayalım. Evet, soğanlarımı kabıma koydum. 2 yemek kaşığı unumu ekliyorum. 2 yemek kaşığı mısır unumu ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. 1 çay kaşığı toz biber, karabiber, kekik ve kimyonumu ekliyorum. Ve güzelce bir karıştıralım arkadaşlar yumurtamı eklemeden önce. 2 adet de yumurtamı ekleyeceğim. Evet, yumurtamı ekliyorum. Ve güzelce yoğuralım.
Unum az geldiği için arkadaşlar 2 yemek kaşığı daha unumu ekledim. Tam şimdi kıvamı iyi oldu. Evet, benim hazır mücverim. Şimdi onu kızartacağım. Evet, tavama koydum yağımı arkadaşlar. Kızdırdım güzelce. Ve mücverlerimi ekliyorum kaşık yardımıyla. Mücverlerinizi ince yaparsanız içi de pişer. Bu tarifi çocuklarınız da çok sevecek. Mücverlerim kızarıyor, görüyorsunuz. Alt üst çevirmeye başladım onları. Çok güzel kızarmışlar gerçekten. Evet, sunumum hazır arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.